Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mü'minûn Suresi Mekke döneminin sonlarında indirilmiştir. Adını müminlerde bulunması gereken özelliklerin anlatıldığı ilk ayetlerden almıştır. 118 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Mümin müjdeler olsun. İnananlar dünyada da ahirette de kesinlikle kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Rablerinin huzurunda saygıyla secdeye kapanır, tam bir teslimiyet ve tevazu ile ona boyun eğerler. Onlar ki boş ve yararsız her şeyden yüz çevirirler. Onlar ki hem kendilerini hem de başkalarını arındırmak üzere İslam toplumunun sosyal güvencesi olan zekatı bir kurum halinde yaşatma ve yaygınlaştırma görevini yerine getirir ve ayrıca zekat verecek bir duruma gelmek için meşru çerçevede çalışır, gayret gösterirler. Onlar ki gerek kadın gerek erkek olsun iffet ve namuslarını titizlikle korurlar. Ancak nikah sözleşmesi yoluyla sahip oldukları eşleri ya da erkeklerin sahip oldukları savaş esiri cariyeler hariç. Çünkü onlar hanımlarıyla veya cariyeleriyle olan ilişkilerinden dolayı asla kınanmazlar. Dolayısıyla meşru yollarla cinsel duyguları tatmin etmek kişiyi hiçbir zaman Allah'tan uzaklaştırmaz. Çünkü İslam'da ruhbanlık yoktur. Ama her kim de evlilik dışı veya sapıkça ilişkilere yönelerek Allah'ın çizdiği bu sınırları aşmaya kalkışırsa işte onlar sınırı aşmış olanlardır. Ve o müminler ki kendilerine gerek Allah'ın gerekse insanların verdiği emanetleri en güzel şekilde korur, verdikleri sözü de mutlaka yerine getirirler. Onlar ki namazlarını mekanik hareketlere dönüştürmeden okuduklarını anlayıp özümsemeye çalışarak vaktinde ve gereği gibi dikkatle ve özenle mümkün mertebe cemaatle birlikte kılarlar. Beş vakit namazı hayatın merkezine yerleştirerek onun temel özellikleri ve ana görevini her türlü aşınmaya, pörsümeye karşı titizlikle korur ve böylece Allah ile aralarındaki gönül bağını sürekli canlı tutmaya çalışırlar. İşte onlar en büyük zenginliğe varış olacaklar. İşte onlar en büyük zenginliğe varis olacaklar. Yani muhteşem nimetlerle bezenmiş Firdevs cennetlerine varis olacaklar ve ebediyen orada yaşayacaklar. Gerçekten biz insanı balçıktan süzülmüş bir özden yarattık. Sonra onu erkeğin sulbinden çıkıp ana rahmi denilen sağlam ve güvenli bir yerde yerleşen bir insan tohumuna, nutfeye dönüştürdük. Sonra o nutfeyi kan pıhtısına benzeyen ve rahmin duvarına yapışıp asılı duran döllenmiş bir yumurtaya dönüştürdük. Derken bu döllenmiş yumurtayı bir çiğnem et parçasına benzeyen bir cenine çevirdik. Ardından da bu et parçasından kemikler yarattık. Sonra kemiklere sinir, kas, damar, et ve deri giydirdik ve sonunda onu ilk halinden bambaşka özelliklere sahip, konuşan, düşünen, hareket eden üstün bir varlık haline getirdik. İşte bakın, her şeyi en güzel, en iyi şekilde yaratan Allah ne mübarek, ne yücedir. İşte ey insanlar, bütün bunlardan sonra mutlaka ölüp kabre gireceksiniz ve kıyamet gününde hesap vermek üzere mutlaka diriltileceksiniz. Gerçekten biz üzerinizdeki uzay boşluğunda iç içe geçmiş 7 kat sema şeklinde 7 yol yarattık. İşte görüyorsunuz, biz yaratma işinden ve yarattığımız varlıklardan asla habersiz değiliz. Ayrıca takdir ettiğimiz bir ölçüye göre gökten yağmur yağdırdık ve onun yeryüzündeki göl, akarsu, yeraltı suları gibi doğal depolarda birikmesini sağladık. Ve hiç kuşkusuz biz bütün su kaynaklarını kurutup giderme gücüne de sahibiz. Biz o suyla içerisinde yiyeceğiniz temel besin kaynağı olan nice meyvelerin bulunduğu hurmalıklar ve üzüm bağları yetiştiriyoruz. Bir de Sina Dağı çevresindeki ülkelerde, özellikle Akdeniz kıyılarında yetişen ve ürününden hem yağ hem de yiyenlere lezzetli bir katık elde edilen zeytin ağacını da biz yetiştiriyoruz. Gerçek şu ki, sütlerini sağdığınız evcil hayvanların o mükemmel yaratılışında da sizin için ibret verici yönler var. Şöyle ki biz bu hayvanların karınlarında ürettiğimiz lezzet verici ve tertemiz sütten size içiriyoruz. Bu hayvanlarda sizin için daha nice faydalar var. Örneğin onların etinden yiyerek beslenirsiniz ve gerek o hayvanlara gerekse gemilere binerek ulaşımınızı sağlarsınız. Bütün bu ayetleri anlayan, kabul eden ve inkar edenlerin sonlarına gelince, doğrusu biz Nuh'u kavmine ilahi mesajı duyuran bir peygamber olarak göndermiştik. Nuh, ey kavmim demişti. Allah'a gönülden boyun eğin ve yalnızca ona kulluk edin. Zira sizin ondan başka otoritesine kayıtsız şartsız boyun eğeceğiniz bir efendiniz, bir ilahınız yoktur. Şu halde dürüst ve erdemlice bir hayat yaşayarak kötülükten, günahtan, Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bunun üzerine halkı içerisindeki önde gelen kafirler, içinde yaşadıkları, alışageldikleri bu hayatın sona ereceği endişesiyle halka seslenerek, bu adam sizin gibi ölümlü bir insandan başka bir şey değildir dediler. Tek yapmak istediği dini duyguları siyasete alet ederek size karşı üstünlük sağlamak. Allah bize böyle bir mesaj ulaştırmak isteseydi bir peygamber veya kitap değil, herhalde melekleri gönderirdi. Kaldı ki geçmiş atalarımızdan böyle bir şey işitmedik biz. Nuh atalarımızdan daha mı iyi biliyor?
Tam aksine o aklını kaçırmış bir adamdan başka biri değil. Onun için aklı başına gelene kadar bir süre gözetim altında tutun onu derken Nuh uzun ve meşakkatli bir mücadelenin ardından ey Rabbim diye yalvardı. Beni yalanlamalarına karşı sen yardım et bana. Bunun üzerine ona ey Nuh diye seslendik. Bizim kontrolümüz altında ve sana vahyettiğimiz bilgiler doğrultusunda sizi büyük tufanda boğulmaktan kurtaracak büyük gemiyi inşa et. Nihayet tufan emrimiz gelip de gökten yağmurlar boşanmaya, yerden pınarlar fışkırarak sular coşup kaynamaya başlayınca bulabildiğin her cins hayvandan birer çift alıp gemiye yükle. Ayrıca bütün iman edenleri ve aileni gemiye bindir, ancak boğulacaklarına dair haklarında hüküm verilmiş olanlar hariç. Onlar senin ailenden olsalar bile gemiye binemeyecekler. Kafirler safında yer alan bu zalimler hakkında sakın yalvarma bana. Çünkü onlar da diğer kafirlerle birlikte boğulacaklar. Beraberindeki müminlerle birlikte gemiye binince bizi bu zalim topluluktan kurtaran Allah'a şükürler olsun de ve ey Rabbim diye yalvar. Beni ve gemide beraberimde olan müminleri bereketlerle dolu güvenli bir yere indir. Bizi misafir kabul et, bize izzet ve ikramını lütfet. Doğrusu sen misafire ikram edenlerin en hayırlısısın. Gerçekten bunda ilahi yasalar hakkında önemli ipuçları veren nice ibretler, işaretler ve deliller var ve elbette biz verdiğimiz nimet ve belalarla insanları sınavdan geçirmekteyiz. Derken onların ardından yeni bir nesil meydana getirdik. Ve onlara da Allah'a gönülden boyun eğin ve yalnızca ona kulluk edin. Zira sizin ondan başka otoritesine kayıtsız şartsız boyun eğeceğiniz bir efendiniz, bir ilahınız yoktur. Şu halde dürüst ve erdemlice bir hayat yaşayarak kötülükten, günahtan sakınmayacak mısınız diye kendi içlerinden bir peygamber gönderdik. Bunun üzerine yine halkı içerisinden ahiretteki o büyük buluşmayı yalanlayan ve imtihan amacıyla kendilerine bu dünyada geçici olarak bahşettiğimiz refah ve zenginlikle şımarıp azgınlaşan kafirler, ey kavmimiz dediler, gördüğünüz gibi peygamber olduğunu iddia eden bu adam sizin gibi yiyip içmeye muhtaç fani bir insandan başka bir şey değil. Allah peygamber göndermek isteseydi olağanüstü güçlere sahip bir melek gönderemez miydi? Eğer kendiniz gibi aciz ve ölümlü bir insana itaat edecek olursanız bilin ki sonunda kaybeden mutlaka siz olacaksınız. Bu adam size öldükten ve de toza toprağa karışıp kemik yığınına dönüştükten sonra yeniden dirilteceğinizi mi vaat ediyor?
İmkansız, bu size vaat edilen gerçekten imkansız. Çünkü bu dünyada yaşadığımız hayattan başka bir hayat yoktur. Bir nesil ölüp gider, ardından yeni, yeni bir nesil gelir. Yani sadece bir kere ölür, bir kere yaşarız. Fakat asla yeniden diriltilecek değiliz. Bu adam uydurduğu yalanları Allah'a yakıştıran bir yalancıdan başka bir şey değil. Bu yüzden biz ona kesinlikle inanmıyoruz derken peygamber uzun ve meşakkatli bir mücadelenin ardından ey Rabbim diye yalvardı. Beni yalanlamalarına karşı sen bana yardım et. Bunun üzerine Allah pek yakında hepsi yaptığına pişman olacak dedi. Ve çok geçmeden gerçekten de kulakları sağır edici o korkunç çığlık ansızın çarpıverdi onları ve böylece hepsini selin sürükleyip kıyıya attığı kokuşmuş bir çerçöp yığınına dönüştürdük. Evet, o zalim topluluk rahmetimden uzak olsun. Ve onların ardından yeni nesiller ve yeni medeniyetler meydana getirdik. Ve zamanı gelince onları da tarih sahnesinden sildik. Çünkü ilahi yasalara göre hiçbir toplum ecelini ne bir an öne alabilir ne de bir an geciktirebilir. Ve daha sonraki çağlarda birbiri ardınca peygamberlerimizi gönderdik. Ne zaman bir topluma kendilerini kurtuluşa iletecek peygamberleri gelse derhal onu yalanlıyorlardı. Böylece biz de hepsini arka arkaya helak ettik ve onları tarihin karanlıklarına gömülmüş birer efsaneye dönüştürdük. Evet, o imansız inkarcı topluluk rahmetimden uzak olsun. Ve aradan yıllar geçti. Zamanla inkarcılık yeniden ortaya çıktı. İşte insanlık tarihinin bir başka ibret verici sayfası. Sonra da Musa ile kardeşi Harun'u yol gösterici ayetlerimizle ve çok büyük ve kıvrak bir yılana dönüşen asa gibi apaçık bir mucizeyle Firavun ve kurmaylarına gönderdik. Fakat onlar Allah'a kulluk etmeyi kendilerine yediremeyerek Musa'ya karşı büyüklük tasladılar. Zaten onlar oldum olası küstahça kibirlenen zorba bir toplum idiler. İşte bu yüzden bizim gibi ölümlü birer insan olan şu iki adama mı iman edecekmişiz dediler. Hem de kavmi kabilesi bize kölelik edip dururken. Böylece bu iki peygamberi yalanlamaya kalkıştılar. Fakat sonunda helak olup gittiler. Daha sonra İsrailoğulları doğru yolu öğrenip izlesinler diye Musa'ya Tevrat adındaki kitabı verdik. Ve ayrıca küçücük bir çocukken İsa'yı ve annesi Meryem'i de sınırsız kudret ve merhametimizi gözler önüne seren birer mucize kıldık ve her ikisini de zalimlerden korumak üzere gözlerden uzak bir yerde pınarların kaynadığı, oturmaya elverişli yemyeşil bir yaylada barındırdık. İşte ey insan, gördüğün gibi bütün peygamberler hep aynı gerçeği dile getirmiş, aynı mesajı sunmuşlardı. Çünkü biz hepsine aynı şekilde seslenmiştik. Ey peygamberler, Bu dünyada size bahşedilen temiz ve helal yiyeceklerden yiyin, için ve daima iyilik yapın. Hiç kuşku yok ki ben yaptığınız her şeyi bilmekteyim. Ey insanlar! İşte sizin birer ferdi olmakla yükümlü olduğunuz milletiniz, yukarıdan beri anlatılan peygamberlerin temsil ettiği ve aynı Allah'a, aynı kitaplara, aynı peygamberlere inanan ve tevhid inancı etrafında kenetlenen bu biricik millettir ve ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse benden gelen ilkeler doğrultusunda hayata yön veren, dürüst ve erdemlice bir hayat sürerek kötülüğün her çeşidinden titizlikle sakının. Ama gel gör ki bu peygamberlerin izinden gittiğini iddia edenler zamanla tevhidin özünden ayrıldılar ve korkunç bir taassubun pençesine düşerek aralarındaki bu birliği parçalayıp Yahudilik, Hristiyanlık gibi ayrı isimler altında birbirlerine düşman gruplara ayrıldılar. Öyle ki her grup kendi kültürü, örf ve adetleri, hurafeleri ve dogmalarıyla yoğurup şekillendirdiği öğretinin mutlak hakikat olduğunu iddia ederek kendi elindeki dini ile övünür hale geldi. O halde ey Müslüman, sen şimdilik bütün peygamberlere ve kitaplara iman edecekleri ya da belalarını bulacakları bir vakte kadar onları gömüldükleri cehalet ve taassuplarıyla baş başa bırak. Çünkü onlara tövbe edip hakka yönelmeleri için birazcık mühlet verilecektir. Yoksa bu zalimler kendilerine bolca mal ve evlat vermekle onlara lütufta bulunduğumuzu mu sanıyorlar? Hayır, tam aksine. Fakat onlar bunun farkında değiller. Çünkü ilahi lütfa ancak şu özelliklere sahip olanlar kavuşabilir. Onlar Rablerine yürekten bir saygı ve derin bir duyarlılıkla bağlananlardır. Onlar Rablerinin bütün ayetlerine yürekten inananlardır. Onlar hiç kimseyi ve hiçbir şeyi Rablerine ortak koşmayanlardır. Onlar Rablerinin huzuruna çıkacakları korkusuyla yürekleri titreyerek Allah yolunda yoksullara, muhtaçlara vermeleri gerekeni verenlerdir. İşte onlardır iyilik yapmak konusunda birbirleriyle yarışanlar ve bu yarışta en öne geçenler. Oysa yarıştıkları geri kalan insanlara da aynı imkan ve kabiliyetleri vermiştik. Öyle ya, biz hiç kimseye gücünün yetmeyeceği bir görev vermeyiz. Çünkü katımızda yalnızca gerçeği dile getiren bir kitap var. Dolayısıyla hiç kimseye zerre kadar haksızlık edilmeyecektir. Gerçek şu ki onların gönülleri bu Kur'an'a karşı umursamaz bir tavır içindedir. Bu yüzden ısrarla haktan yüz çeviriyorlar. Onların bunun dışında sürekli yaptıkları haksızlık, sömürü, faizcilik, cinsel sapıklık gibi daha başka işleri de var. Ama bu ebediyen böyle sürüp gitmeyecek. Nihayet biz kendilerine bahşedilen nimetlerle şımarıp azgınlaşan bu insanları son nefeslerinde çetin bir azapla yakalayınca işte o zaman hemen feryat edip yalvarmaya başlayacaklar. Fakat son pişmanlık fayda vermeyecek, onlara denilecek ki bugün boşuna yalvarıp yakarmayın. Çünkü bizim tarafımızdan hiçbir şekilde yardım göremeyeceksiniz. Çünkü size vaktiyle ayetlerimiz okunduğunda onlardan inatla yüz çeviriyordunuz.
Hem de size bahşettiğim bu servet ve zenginlik ile şımarıp kibirlenerek müminlere karşı gece gündüz haince planlar kuruyordunuz. Evet, onları bu korkunç son beklerken hala Kur'an'ı inkar mı edecekler? Peki onlar, yani Yahudiler ve Hristiyanlar başta olmak üzere son peygamberi inkar edenler bu ilahi kelam üzerinde hiç mi düşünmediler? Yoksa önceki atalarına gelmeyen ve önceki kutsal kitaplarla çelişen türedi bir vahiy mi geldi onlara? Onun için mi böylesine inatla haktan yüz çeviriyorlar? Yahut ellerindeki kutsal kitaplarda geleceği müjdelenen peygamberlerini tanıyamadılar mı ki onu inkar ediyorlar? Yoksa onlar Kur'an gibi eşsiz bir kitabı okuyan bu peygamberin cinlenmiş bir deli olduğunu mu iddia ediyorlar? Yok yok, aslında kendileri de gayet iyi biliyor ki Muhammed onlara gerçeğin ta kendisini getirmiştir. Fakat ne var ki gerçek onların çoğunun işine gelmez. Peki onların işine gelmiyor diye gerçeği onlara mı uyduracağız? Asla. Eğer hak onların arzu ve heveslerine uysaydı ve varlık kanunları onların emelleri doğrultusunda şekillenmiş olsaydı, bütün gökler, yeryüzü ve içindekiler tamamen yozlaşarak bozulur giderdi. Hayır, hak batılın peşinden gitmez. Bu yüzden biz onlara mükemmel bir toplum oluşturabilmek için ihtiyaç duydukları her türlü hikmet, öğüt, uyarı ve ibretleri barındıran muhteşem bir kitap gönderdik. Fakat onlar kendilerine onur, itibar ve yücelik kazandıracak olan bu uyarıcı kitaptan yüz çeviriyorlar. Yoksa ey Muhammed, sen onlardan dünyalık bir menfaat mi istiyorsun ki senin peygamberliğin hakkında kuşkuya kapılıyorlar? Eğer bir karşılık beklenecekse Rabbinin bahşedeceği mükafat başkalarının vereceği her şeyden daha hayırlıdır. Çünkü o rızık verenlerin en iyisidir. Ve emin ol ki ey Muhammed, elbette sen onları dosdoğru bir yola çağırıyorsun. Ne var ki ahirete inanmayan bu insanlar bu bakış açılarının doğal sonucu olarak ister istemez doğru yoldan sapıyorlar. Bu yüzden de başlarından belalar eksik olmayacaktır. Ne zaman onlara acıyıp başlarındaki sıkıntıyı kaldıracak olsak derhal önceki azgınlıklarına dalıp giderler. Oysa biz onları zaman zaman kıtlık, hastalık, savaş gibi azaplarla sarsıp cezalandırmıştık. Fakat onlar yine de Rablerine boyun eğmeye yanaşmamış, hatta azabın kaldırılması için ona el açıp yalvarmaya bile tenezzül etmemişlerdi.
Ama üzerlerine çetin bir azabın kapısını açtık mı, işte o zaman acizliklerini anlayıp bütün ümitlerini yitiriverirler. Fakat iş işten geçmiş olur. O halde ey insanlar, yol yakınken gelin Rabbinizin çağrısına kulak verin. O Allah ki size hakikatin sesini duyan kulaklar, gerçekleri gören gözler ve araştıran, düşünen ve hisseden göz ve kulak aracılığıyla gelen bilgileri kabul ederek iman veya reddederek inkar eden gönüller bahşetti. Fakat bunca nimetlere karşılık siz ne kadar da az şükrediyorsunuz. O Allah ki sizi topraktan yaratıp yeryüzüne yaydı. Fakat gün gelecek yine toprağa döneceksiniz ve mahşer gününde yaptıklarınızın hesabını vermek üzere mutlaka onun huzurunda toplanacaksınız. O Allah ki hem yaşatır hem öldürür. Nitekim gece ile gündüzün mükemmel bir sistem uyarınca hiç şaşmadan birbiri ardınca gelmesi onun sınırsız kudret ve sanatının eseridir. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Ama onlar tıpkı kendilerinden önceki kafirlerin söylediklerini tekrar edecekler. Ne yani biz ölüp de bir toprak ve kemik yığınına dönüştükten sonra mı yeniden diriltilecekmişiz diyor ve ekliyorlar. Sadece bize değil, bizden önceki atalarımıza da böyle tehditler savurulmuştu. Demek ki bunlar öncekilerin efsanelerinden başka bir şey değil. O cahillere sor, bütün yeryüzü ve orada var olan her şey kimindir? Haydi cevap verin bakalım eğer biliyorsanız. İster istemez hakikati itiraf ederek Allah'ındır diyecekler. O zaman onlara de ki o halde Allah'ın sınırsız kudret ve yüceliğini düşünüp öğüt almaz mısınız? Yine sor onlara kimdir yedi kat göğün Rabbi ve kimdir muazzam arşın kainata hükmeden yüce saltanat ve hükümranlığın sahibi? Yine ister istemez Allah'tır diyecekler. Sen de onlara de ki öyleyse artık sahte ilahları reddetmenin ve bir tek Allah'a kulluk ederek cehennem ateşinden korunmanın zamanı gelmedi mi? Yine onlara sor, kimdir tüm evrenin hükümranlığını elinde tutan ve her şeyi koruyup kollayan fakat kendisi korunmaya muhtaç olmayan yüce kudret? Haydi cevap verin bakalım eğer biliyorsanız. Yine tereddütsüz Allah'tır diyecekler. Sen de onlara de ki o halde nasıl oluyor da inkarcıların süslü propagandalarına kanıp göz göre göre aldatılıyorsunuz? İşte biz onlara apaçık gerçeği bildirdik fakat onlar yine de Allah hakkında pervasızca yalan söylüyorlar. Oysa Allah asla çocuk edinmemiştir ve ondan başka bir ilah da yoktur. Öyle olsaydı her ilah kendi yarattığını sahiplenir ve her biri diğerine üstünlük sağlamaya çalışırdı. Allah'tan başka ilahlar olsaydı onlardan her biri kendi dışındaki ilahlara hükmetmek için savaşacak, böylece evrende korkunç bir düzensizlik ve kargaşa egemen olacaktı. Oysa gördüğünüz gibi kainat mükemmel bir düzen ve uyum içinde varlığını sürdürmektedir.
Bu da gösteriyor ki evreni idare eden bir tek ilah vardır. O da sonsuz ilim, kudret, hikmet, merhamet, adalet sahibi olan Allah'tır. Demek ki Allah onların uydurduğu acziyet ve noksanlık ifade eden niteliklerden uzaktır, yücedir. O halde yalnızca ona kulluk ve itaat etmeli, onun hükümlerine boyun eğmelisiniz. O Allah ki yaratılmışların algılama sınırları ötesinde bir alem olan gaybı da bilir. Akıl ve duyularla kavranabilen şehadet alemini de. Evet, Allah onların ilahlık payesi vererek kendisine ortak koştukları her şeyin üzerinde ve ötesindedir. Çok yücedir. Bütün bu uyarı ve delillere rağmen hala inkarcılıkta ısrar ederlerse o zaman Rabbine el açıp yalvararak de ki: ey Rabbim, onlara vaat edilen azabın gerçekleştiğini bana mutlaka göstereceksen eğer, beni bu zalim toplum içinde bırakma ya Rab. Elbette bizim onlara vaat ettiğimiz şeyleri sana göstermeye gücümüz yeter. Sen kötülüğü kötülükle değil, ortaya koyduğun iyiliklerle en güzel şekilde gider. Hiç merak etme, biz onların müminleri incitmek için neler söylediklerini çok iyi biliyoruz ve cezasını da biz vereceğiz. O halde sakın tahriklere kapılıp kaba ve kırıcı davranışlar gösterme. Kur'an ile henüz tanışmamış insanlarla sizi birbirinize düşürme planları yapan insan ve cin şeytanlarının oyununa gelme. Bunun için de ki, ey Rabbim, şeytanların kışkırtmalarına karşı sana sığınırım ve onların aramıza sızmasından ve çevremde bulunmasından yine sana sığınırım ey Rabbim. Ahireti inkar edenler ne kadar lüks ve refah içinde yaşarlarsa yaşasınlar, eninde sonunda ölüm meleğiyle karşı karşıya gelecekler. Nihayet onlardan birine ölüm gelip çattı mı, ey Rabbim diye feryat edecek. Ne olur bana bir fırsat daha ver de beni hayata geri çevir. Ki bugüne kadar hep ihmalkarlık ettiğim ve nasıl olsa yarın yaparım diye ertelediğim konularda senin emrine uygun olarak iyilikler yapayım da hatalarımı telafi edeyim. Hayır, öyle şey olmaz. Bu beklenti onun ağzından çıkan boş ve anlamsız bir sözden başka bir şey değildir. Çünkü ona zaten yeterince süre verilmişti. O halde insanlar bir daha asla dünyaya geri dönemeyecekler. Çünkü onlarla hayat arasında yeniden diriltilecekleri güne kadar dünyaya dönmelerine izin vermeyen bir engel vardır. Ve nihayet yeniden diriliş için sura üflenince mezarlarından fırlayıp huzurumuza gelecekler. İşte o zaman aralarındaki bütün soy sop bağlantıları kesilecek ve herkes kendi derdiyle meşgul olduğundan hiçbiri diğerine bir şey soramayacak, kimsenin kimseye zerre kadar yardımı dokunmayacaktır. Böylece büyük mahkeme kurulacak ve bütün iyilikler, kötülükler bir bir ortaya dökülecektir.
Kimin iyilikleri adalet terazisinde ağır basarsa işte onlar kesinlikle kurtuluşa ereceklerdir. Ve kimin iyilikleri de hafif gelirse işte onlar kendilerine en büyük kötülüğü yapan ve ebediyen cehenneme mahkum edilen kimseler olacaklardır. Ve öyle amansız bir ateşe girecekler ki alevler yüzlerini yalayıp kavuracak ve orada dudakları parçalanıp döküldüğü için sırıtan dişleriyle alevler arasında öylece somurtup kalacaklar ve Allah tarafından ateşten daha acı bir azap işitecekler. Ey zalimler! Bu azabı önceden haber veren uyarıcı ve yol gösterici ayetlerim size vaktiyle okunup ulaştırılmamış mıydı? Ve siz de onları küstahça yalanlayıp durmamış mıydınız? Bunun üzerine utanç ve pişmanlık içinde ey Rabbimiz diyecekler. Biz azgınlığımızın, taşkınlığımızın kurbanı olduk. Bu yüzden doğru yoldan saptık. Ey Rabbimiz, lütfen çıkar bizi buradan. Sana söz veriyoruz. Bir daha o kötülüklere dönersek işte o zaman gerçekten zalim kimseleriz. Bunun üzerine Allah zillet içinde kalın ve susun diyecek. Bana boşuna yalvarıp durmayın. Çünkü vaktiyle kullarım arasından bir grup inanmış insan, ey Rabbimiz biz sana iman ettik. Öyleyse bizim günahlarımızı bağışla ve bize merhamet eyle. Hiç kuşkusuz sen merhamet edenlerin en hayırlısısın diye yalvarıyorlardı da siz onlarla hep alay ederdiniz. Onlara yaptığınız baskı ve işkenceler yüzünden kalpleriniz katılaştı. Bu durum sonunda size beni anmayı büsbütün unutturdu. Öyle ki onların bu gıpta edilecek durumuna gülüyor, onlarla dalga geçip duruyordunuz. Ama ben vaktiyle hor ve hakir gördüğünüz bu insanları sizin alay ve işkencelerinize sabırla göğüs gerdikleri için bugün ödüllendiriyorum. İşte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Sonra Allah uğrunda Allah'a isyan ettikleri dünya hayatının ne kadar değersiz olduğunu onlara göstermek üzere cehennemdekilere soracak. Söyleyin bakalım, sizce yeryüzünde kaç yıl kaldınız? Onlar da olsa olsa bir gün, hatta bir günden de az, fakat emin değiliz. Bunu hesaplayabilecek olanlara sor ya Rab. Çünkü bizim aklımız başımızdan gitmiş durumda diye cevap verecekler. Bunun üzerine Allah, doğrusu siz yeryüzünde çok az bir süre kaldınız diyecek. Dünya hayatının ahirete oranla ne kadar değersiz olduğunu bir bilseydiniz. Bundan başka bir şey mi bekliyordunuz? Yoksa sizi hiçbir hikmet ve amaç gözetmeden boş ve anlamsız bir oyun ve eğlence olsun diye yarattığımızı ve yaptıklarınızın hesabını vermek üzere günün birinde huzurumuza çıkarılmayacağınızı mı sanıyordunuz? Hayır, Allah boş ve anlamsız bir iş yapmaz. Çünkü Allah yüceler yücesidir. Hükmüne karşı konulamayan gerçek hükümdardır. Doğrunun, gerçeğin, hakkın ve hakikatin ta kendisidir. Ondan başka ilah yoktur. Şerefli arşın yüce Saltanat ve hükümranlığın sahibi O'dur. O halde her kim hakkında hiçbir delile sahip olmadığı halde Allah'ın yanı sıra bir başka tanrıya da yalvarıp yakarırsa kıyamet günü Rabbinin katında bunun hesabını mutlaka verecektir. Gerçek şu ki kafirler asla kurtuluşa eremeyecekler. O halde sen tüm benliğinle Rabbine yönelerek de ki ey Rabbim günahlarımı bağışla, bana merhamet et. Doğrusu sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Gerçek anlamda acıyan, merhamet eden, rahmet sahibi ancak sensin. Sadakallahul azim.